Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daiso'dan alışveriş yaptım. Onları göstereyim. İlk önce şu kaldığım yerden diş macunlarını aldım kullanırım diye. Şu paketli diş macunları. Bunları açayım. Ve yerine koyayım arkadaşlar. Şu diş macunları koymuşlar. Onları aldım. Evet. Diş macunlarını açayım. 4 tane vardı bir de. Şöyle bir de beyaz koymuşlar. Hepsi farklı farklı. Dental kit diye geçiyor. Birisi de böyle yine. Diğeri de bu şekilde. Şöyle mavi ucu şöyle. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Şöyle düzelteyim bir ekranı. Üstümü hiç düzeltmemem peki. Şöyle Disposable Body Shower havlusu diyor. Şöyle havluları da aldım ki kullanırım diye. Vücut yıkadıktan sonra havlu olarak kullanıyormuşsunuz bunları. İlk defa bu tarz bir havlu görüyorum bu arada. Tek kullanımlık galiba. Hemen diğerini de açıyorum. Şöyle body shower. Şöyle bir havlu yine. Şu üstler aldım arkadaşlar. Bunları da göstereyim şu şekilde. Uzun kollu ya da aynen uzun kollunun üstüne giymek için böyle bir şey aldım. Ve bunu siyahını aldım. Bir de önü bağlanabiliyor ip şeklinde. Bunları giyerim büyük ihtimalle. Towel diyor. Havlu. Yıkandıktan sonra kurulanmak için havlu yine. Başka bakıyorum arkadaşlar. Başka ne aldım? Şöyle Squid Game'in şeyini aldım. Şekerini aldım.
Noodle'ları yiyemedim, bitiremedim. O yüzden buraya getirdim. Burada yerim diye. Hemen diğer noodle'larımın yanına koyacağım. Sonra alışverişimi tek tek göstereyim. Böyle Vita ampullü bir şey aldım. Vita ampul yazıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir cilt bakım ürünü aldım arkadaşlar. Açılıyor. Şuradan şöyle. Daiso güzel gerçekten. Daiso'yu seviyorum. <laughs> Şöyle hemen göstereyim size. Şöyle bir ampul surat için bu. Çok azıcık sıkayım. Şöyle hafifçik. Suratı da parlatıyor. C vitamini ampulü büyük ihtimalle. Bu şekilde ben çok beğendim. Aşırı güzel yani. İyi ki aldım. Şöyle bir tişört aldım arkadaşlar. Evet. Bir de ucuza bulduğum için aldım böyle. Öyle işte. Bedeni standart olur diye düşünüyorum. Çünkü bayağı kalıbı genişti. Orada baktım ben. Kalıbının genişliğini gördüm. Öyle işte. Şöyle hemen göstereyim tişörtü size de. Ay bu küçük mü? Yo, büyük. Bakın böyle bir tişört aldım. Bu şekilde Winnie the Pooh. Winnie the Pooh'un çıkarttığı bir tişört arkadaşlar. Vietnam ürünüymüş bu. Öyle yazıyor. Gayet güzel beyaz bir tişört yani bu. Devam ediyorum. Şöyle bir terlik aldım. Diğer terliği Artbox'tan almıştım. Onu nasıl desem 20.000 won'a aldım arkadaşlar. 20.000 won da yaklaşık 600 TL gibi bir para yapıyor. 600, 550-600 TL gibi bir paraya terlik aldım Artbox'tan. Çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Bunu mesela 125 TL'ye gelmiş oldu bana. 150 TL diyelim. 150 TL'ye geldi ama baksanıza bu gerçekten daha güzel ve uygun fiyatlı. Ayrıca acıtmıyor bir de. Giydim ve denedim oldu zaten. Standart oluyor genelde bedenleri. Adı neydi arkadaşlar? Diğer terliğim bayağı kötü oldu. O kötü olduğu için buna geçerim diye düşündüm. Ben bunu nasıl kopartacağım? Hemen bir şey bakıyorum. Bunu kopartmak için. Neyle kopartabilirim ki?
Şimdi bunu çıkartayım şöyle. Bu da Winnie the Pooh'un işbirliğinde çıkarttığı bir şey yine. Terlik. Hem tişörtünü hem de terliğini aldım. Winnie the Pooh'yu seviyorum. Bir de Mickey Mouse da vardı. Mickey Mouse'u sevmediğim için almadım. Şöyle, evet. Böyle bir sarı bir terlik işte. Bu şekilde. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bunları hemen bu tarafa bir yere koyayım. Evet. Bunları giyerim çünkü. Diğeri şey olursa. KYK yurdu için şöyle bir şey aldım. Gecelik üstü aldım arkadaşlar. Gecelik altı bende var çok fazla. Ama gecelik üstüm çok olmadığı için almam gerekti. Zaten bir tane almıştım, dedim bir tane daha alayım. Ucuz hem 150 TL yani üst. Ucuz olduğu için ve kaliteli duruyor yani. Kumaşı da gerçekten üst olarak böyle üstler bu kadar ucuz değil bu arada. Pahalı yani. O yüzden ikinci bir üst daha aldım bilerekten. Bilerek aldım yani. Birincisini nereye koydum bilmiyorum ama şu tarafa koyayım bunu. Ben devam ediyorum. Şöyle bir uzun şey aldım. Bundan iki tane alacaktım. Sonra dedim bir tane alayım. İki taneye gerek yok dedim kendi kendime. Normalde iki tane alacaktım. Vazgeçtim. Bir taneyi alayım dedim. Giyeyim, deneyeyim. Sonra bir tane daha alırsam alırım diye düşündüm. Şöyle bunu da hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Çöpleri <laughs> ayrıştırıyorum. Şöyle büyük bir şey zaten. Burada böyle yazısı var. Uzun gösterdim. Resimde gösterdiğim gibi böyle biraz uzun. Gecelik, uzun gecelik arkadaşlar. Bu gerçekten çok iyi. Böyle burada giymek için de falan gayet iyi yani hani. Hatta şimdi bile giyebilirim. Gayet rahat. Şöyle bir şey aldım. Bu <laughs> 3000 won'a aldım arkadaşlar. Yaklaşık 90 TL'ye almış oldum. Bence gayet uygun ve anahtarlık şeklinde bir lip check. Yani lip check dediğimiz şey hem allık hem de şey highlighter yani. Bu dediğimiz lip check olayı bu oluyor arkadaşlar. Hemen lip check'i de göstereyim size. Bakın ne kadar güzel. Bak bu rengini aldım. Testerına da bakmadım bu arada. Çantama işte vesaire her şeyi takabilirim bu arada. <clears throat> Her şey takılabilecek şeyde hani. Açabilirsem tabii.
Yani şöyle bir lip check. Bu hem ruj olarak kullanılıyor hem de allık olarak kullanabilirim arkadaşlar. Güzel bir şeye benziyor. Şu anahtarlık tarzında yapmışlar. Bir de aşırı iyi olmuş. Ve ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Çantama takacağım. Çünkü gerçekten güzel. Ve ben bunu dışarıda da kullanırım yani şey olarak hani. Şöyle göstereyim. Taktım bile. Makyaj ne kadar çok sevdiğimizde <coughs> böyle belli etmiş oluyorum. Sonra arkadaşlar başka bir Daiso'da da başka bir gözlük tarzı gördüm. Dedim hemen alayım şöyle gözlük. Bunu 1000 won'a aldım. 30 TL'ye yine. 30 TL. Ucuz yani. Çıkarabilirsem gözlüğü arkadaşlar. Çıkaracağım. Biraz zor çıkıyor gibi ama halledeceğiz. Buraya bulaştı ya yapışkan. Bir dakika, yapışkanı sileyim elimle. Islak mendille. Şimdi ben size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir gözlük, tamam mı? Aksesuar olarak takmak için bir gözlük aldım. Böyle çok güzel. Bunu buraya koyuyorum. Yine bir tane daha gözlük aldım. Bu da aksesuar. Farklı bir tarzda bu da arkadaşlar. Bunu da 2000 won'a aldım. Yapışkanlığı kadar kötü. Yapıştırmışlar ki çıkmıyor gibi bir şey yani. Bir dakika. Şöyle şurayı bir çıkartayım arkadaşlar. Hemen bu gözlük de aksesuar olarak, bu da 2000 won. Şöyle şu yapışkanı da buradan çıkarayım. 2000 won arkadaşlar, yine bunu 2000 won'a aldım. Bu da bir aksesuar olarak takmak için bu şekilde. Bu da aşırı güzel gerçekten. 4 tane aksesuar gözlüğü almış oldum. 2 tane de güneş gözlüğüm var. 2 tane H&M'den güneş gözlüğü aldım. Bir tane normal numaralı gözlüğüm var. Böyle işte. Hemen şöyle kırmızı ürünlerden bir cilt kremi aldım arkadaşlar. Bu şekilde kırmızı ürünleri görünce dikkatimi çekti ve alayım dedim. Bu tester'ını da denedim. Bu gerçekten aslında pahalı bir ürün olmalı bence. Ama bu ürün ucuz. Made in China mı acaba?
Yok, Kore diyor. Ama gerçekten Kore'nin bir şeyi. Kremi yani. Baksanıza tonu bile çok güzel. Biraz daha beyaz değil de grimsi gibi duruyor böyle. Hani gerçekten güzel bir krem. Ben beğendim. İyi ki de almışım diyorum arkadaşlar. Şimdi diğer ürünlere geçelim hemen. Şöyle bir kırmızı serum aldım. Ginseng serumu diyor. Şöyle esans gibi bir şey. Cilt serumu aynı zamanda. Bir tane sıkayım elime. Yapısı çok güzel bak. Aşırı güzel. Aşırı. Yine bu kırmızı seriden aldım. Gözlük temizleme mendili aldım arkadaşlar böyle. Ben gözlüğümü sık temizlediğim için gözlüğümü hem sık temizliyorum hem de yani gözlük temizlemek benim her zaman yaptığım bir şey. Böyle ayıcık şeklinde gözlük temizleme mendili aldım. Şimdi şuraya koyayım gözlüğümün yanına. Sonra arkadaşlar ne aldım? Şöyle bir krem aldım. Bu kremi birkaç tane Çinli kız bakıyordu. Ve bunun testini de ben gördüm ve beğendim. Hemen size de göstereyim nasıl bir krem olduğunu. Şöyle açıyorum arkadaşlarıma. Şöyle şeyi var üstünde, bu şekilde kremi sürmek için bir aparat koymuşlar. Böyle de çok güzel bir krem. Tonu çok güzel bak. Tonu mis gibi, aşırı güzel. Kaymak gibi yapmışlar tonunu gerçekten. Güzel bir krem. Ben normalde krem sevmem böyle kutu krem. Ama Koreliler gerçekten bu işte iyiler yani. Şöyle bir şey aldım. Bu ciltle alakalı bir şey. Powder Pact diyor. Neso Powder Pact. Bu sebum diyor ya. Bunu da böyle merakımdan aldım. Ne olduğunu bilmediğim için. Ama bakalım neymiş bu arkadaşlar. Ay ne kadar güzel duruyor. Powder diyor ama kutusu aşırı güzel bak. Aşırı kaliteli bir kutu. Tamam mı? Powder'ı var. Evet doğru diyor. Powder var. Ve bu bir şey galiba. Toz allık bu galiba.
Ay bu ne ya? Çok güzel bir şeye benziyor. Evet, bu toz allık arkadaşlar. Ay toz allık nereden çıktı? Bu şey. Bu geri yerine koyayım. Böyle yapayım. Bir powder, tozutmayan bir pudra almışım. Burada blusher aldım. Mor bir blusher. Arkadaşlar mor renk. Bayılırım mor renge. Bunun pembesini almıştım. Morunu da alayım dedim. Şu mor allık aldım yani şaka gibi. Ama gerçek bu. Tabii ki de gerçek. Mor allık aldım. İnanabilir misiniz? Mor allık ya. Ne demek bu? Mor allık. Baksanıza. Delireceğim şu anda. Nasıl duruyor çok merak ediyorum. O suratımda nasıl duracak özellikle. Ay ben şu an bayılacağım neredeyse. Şu allığın morluğuna bakar mısınız? Böyle mor allığı nasıl yapabiliyorlar? Aşırı güzel. Bayıldım bak. Gerçekten bayıldım. Bunun tozlusunu da aldım bir de. Hani bayıldım ya. Powder blusher diyor. Bak. Tozlu blusher'ını bile aldım. Tamam mı? O kadar bayıldım. Bunun testerına direkt bakmadan aldım. Sen nasıl bir ürünsün ya? Süpersin sen çünkü. Bak böyle, tamam mı? Bak allık ama toz allık. Mor toz allık. Süper. Bayıldım ya, çok güzel. Böyle bir ürün aldım. Bu da Powder Pact diyor. Bunun ne olduğunu tam bilmiyorum ama böyle bir resim vardı ve bu seriden almadığım için alayım dedim arkadaşlar. Şöyle açayım, hemen göstereyim size. Çıkartabilirsem tabii. Şöyle Powder Pact yazıyor. Hemen göstereyim. Bu da bir powder yine. Böyle şöyle powder. Gayet güzel bu arada. Gayet güzel. Hiçbir şey yok. Beğendim. Kullanırım. Severek kullanırım. Powder'ı koymaları zaten çok, aynası var. Powder'ı var. Cartı var. Curtu var. Bayılıyorum bu powder koyma işine. Özellikle Korelilerin yaptığı bu powder. Dinto diye bir markanın powder'ını aldım yine arkadaşlar. Bak şöyle bir powder, tamam mı? Bak koydukları şey o kadar tatlı ki, o kadar hassas düşünüyorlar ki bence bu çok güzel bir şey. Bir ruj aldım. Bu ruju almıştım, bırakmak zorunda kaldım. Çünkü kredi kartımdan olmadı. Nakitim de yoktu. Bak böyle kendi bir ruj aldım. Bu da çok güzel bir ruj. Gerçekten bunu bırakmıştım zaten. Tekrar alayım dedim. Böyle bir vegan balm aldım arkadaşlar. Lip balm.
Şöyle minik bir kutusu var. Dur size göstereyim. Şöyle açayım hemen. Bak ne kadar güzel. O kadar güzel ki bayıldım. Bu işi çok güzel yapıyorlar Koreliler gerçekten. Sadece gel de bayılma yani. Böyle bir yine lip balm aldım. Bu da bunun pembesi. Bu da çok güzel bir renk bence. Şöyle şöyle cırtlak bir pembe. Bunu allık olarak da kullanırım ben. Allık yapısı da var. Ürünler süper arkadaşlar. Ben zaten bayıldım. Öyle böyle değil yani. Daiso'dan yaptım. Böyle arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.